Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model Volkswagen Tiguan arkadaşlar. Aracımıza iki bin yirmi bir yılında servise cam filmi yap-, yapılmış. Ee, biliyorsunuz servisler mecburi kılıyor bu cam filmini. Ama gördüğünüz gibi, e, müşterimiz memnun değil. Komple bütün cam filmlerini sökeceğiz. Ön cam dahil LLumar Air seksen ile koruma altına alacağız arkadaşlar. Bakın şöyle çok ufak bir kısmını sökeceğim size. Bakın iki bin bir yılında, iki bin yirmi bir yılında yapılmasına rağmen, e, cam filminin rengi dönmeye başlamış. Yani kahverengi olmaya başlamış iyice. Yani bu yazı da geçirse bu cam filmi yanacak, moraracak arkadaşlar. Biz bu cam filmlerini komple sökeceğiz. Aracımızı LLumar cam filmiyle koruma altına alacağız. Bu tarz yaptırdığınız ürünler, e, hiçbir şekilde size fayda sağlamaz. Camlarınız siyah gibi görünüyor ama ısıyı ve ışığı kesmiyor ve gerçekten araca da, e, zarar veriyor arkadaşlar. Kanserojen ürünler tavsiye etmiyoruz. Son hali iki saat gelecek. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Tiguan aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Aracımızın, e, eski cam filmlerini komple söktük arkadaşlar, temizledik. Aracımıza ön cam LLumar Air seksen, yan camlarımız LLumar A T R on beş olmak üzere LLumar cam filmiyle koruma altına aldık. Ve bunun yanında aracın krom aksesuarları yoktu. Komple krom aksesuarlarını uyguladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müşterimize orijinal LLumar cam film garanti kartını veriyoruz ve aracını teslim ediyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Arkadaşlar müşterimiz ilk geldiğinde gördüğünüz gibi aracın krom aksesuarları yoktu. Ön panjur ve tampon kromlarını aracımıza ekledik. Aynı zamanda ön camımız LLumar Air seksen, yan camlarımız LLumar A T R on beş olmak üzere servisin uyguladığı eski cam filmleri söktük. Komple LLumar'la koruma altına aldık. Aynı zamanda arka difüzörlerimizi güzel bir şekilde aracımıza taktık. Bakın arkadaşlar. Arka tampon çıtamız ve difüzörlerimiz. Araç sıfır alınırken arkadaşlar, e, müşterileri mecbur bırakıyorlar cam filmi uygulatmadan araç teslim etmiyorlar. Ama gördüğünüz gibi tabii ki kalitesiz bir ürün olduğu için belli bir zaman sonra ister istemez sökülmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi komple aracın cam filmlerini söktük ve aracımızı LLumar kalitesiyle buluşturduk. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.